Herkese iyi geceler, herkese iyi günler. Ee, Cumhuriyet Bayramımıza hoş geldiniz. Çok değerli konuklarımız. Ee, Sayın Genel Başkan Yardımcım Ahmet Akın Bey hoş geldiniz. Ee, Sayın Genel Sekreterim Selin Hanım hoş geldiniz. Sayın Ankara Milletvekili Parti Meclisi Üyem Gamze Taşçıer Hanım hoş geldiniz. Saadet Partisi temsilcisi Fadime Türkoğlu Hanım çok teşekkürler ve değerli siyasetçi konuklarımız, basın mensupları, halkımız hepiniz hoş geldiniz. İnşallah güzel güzel bir eğlenceli Cumhuriyeti kutladığımız hep birlikte bir müthiş bir gece olacak. Sosyal demokrat veya başka veya hangi adayları seçmek istiyorsanız kendinize en iyi hizmet verecek ama önemli olan sosyal adalet arayışımızdır. Sosyal adaleti verecek olan adayları seçmeye özen gösterir, gösterelim. Benim tercihim o yönde olacaktır.
İkinci yüzyıldaki demokratik, adalete dayalı, hukuka dayalı ve Cumhuriyet değerlerini yeniden bu yüzyılda ayağa kaldıran bir anlayışın güvencesi olacak her bir oy. Bugünkü karanlık bir karamsarlığı değil, ikinci yüzyılın yeni öyküsünün umudu olmalı. Şunu son kez hatırlatmak istiyorum. Türkiye'nin bu değişimi yapacak kaynakları var. Parası var. Halktan topladığı vergiyi farklı kullanacak bir siyasi iradeyle her şey değişebilir. Türkiye'nin insan kaynağı var. Biraz önce Melisa'yı alkışladık. Melisa'nın yalnız olmadığını biliyoruz. Bütün dünyadaki bizim çocuklarımızın imkan sunulduğunda sınırsızca her şey yapabileceklerini biliyoruz. O zaman insan kaynağımız da var. Üçüncüsü ve en büyük gücümüz, bizde de siyasi reçetesi var. Şimdi bu büyük siyasi irade etrafında cesaretle, özgüvenle ve birlikte durarak bu değişimi yapalım diyorum. Hepinizi coşkuyla, sevgi ve saygıyla bir kez daha selamlıyorum.
Bizler çalışıyoruz. Neye çalışıyoruz? Yeşil dönüşüme çalışıyoruz.
Avrupa Yeşil Mutabakatı'na çalışıyoruz. Ve yeşil dönüşümün, bu yeşil mutabakatın hazırlığını aylar öncesinden büyük bir aşamayla neredeyse tamamladık. Kurumlarımızdaki dönüşümler, yeni oluşacak olan düzende yapacağımız çalışmalar, karbon salınımının azaltılması, geleceğe dönüşte yenilenebilir enerjinin fosil kaynaklardan uzaklaşarak yenilenebilir enerjinin, yani sizin içinde yaşadığınız ülkenin çok başarılı olduğu bir düzen. Bugün bütün çalışmalarımızı yaptık. Rüzgarla ilgili görüşmelere gittik. Şirketleri dolaştık. iki bin iki yılından bugüne kadar getirdikleri sistemi, ortaya koydukları projeleri inceledik. Size net olarak şunu söyleyeyim. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'ye özgü yeşil mutabakatı biz yapacağız. Ayrıca yeşil dönüşümü de biz gerçekleştireceğiz. Çünkü evlatlarımıza borcumuz. Efendim çok uzatmayacağım. Arkadaşlarım da söz alacak ama sizden şunu e, bilmenizi rica ediyorum. Bizler burada sizlerin ne kadar büyük bir özlemle vatan hasreti çektiğinizi biliyoruz. Ama inanın büyük bir mücadeleyle çalışan kardeşleriniz var. Büyük bir azimle çalışan kardeşleriniz var. Ve büyük bir hedefle çalışan kardeşleriniz var. Onun için sizlere daha güzel bir Türkiye'de karşılamak için buraya geldik. Projelerimizi anlatmak için geldik. Sizlerin yanında olmak için geldik. Nasıl büyük bir coşkuyla Cumhuriyeti kutladıysak, burada da sizlerle birlikte doksan sekizinci yılımızı kutlamak için geldik. Ben size gösterdiğiniz büyük nezaket ve misafirperverlik için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sağ olun, var olun.
Dönecek bir ülkeniz olmasından dolayıdır. İşte bizler Cumhuriyete, ülkemize sahip çıkacağız ve bunun için de Atatürk'ün gösterdiği hedefe durmadan yürümeye devam edeceğiz. Buradaki çalışmalarınız, emekleriniz kıymetli. Sizlerin buradaki mücadeleniz Türkiye'nin kaderini değiştirecek bir mücadele. O nedenle her koşulda bir arada omuz omuza çalışmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki Cumhuriyete sahip çıkıyoruz ve Cumhuriyetimizi ilelebet yaşatmaya da devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkürler.
Yurtdışı Birliklerinin Genel Koordinasyonundan sorumluyum.
Ve benim aldığımda, göreve geldiğimde yurt içi birliklerinin yirmi sekiz tane birliğimiz vardı. Şu anda birlik sayımız altmışa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. altmışa yakın ve şu anda kırka yakın ülkede birliklerimizi öne geçiriyoruz. Çok yakında sizi İskandinavya birlikleri içerisinde Norveç, Finlandiya ve Ukrayna'yı da yönetimlerini oluşturduk, görevlerini tanzim edeceğiz. Bununla birlikte tek bir şiarımız var. Oy kullanılan tüm yerlerde birliklerimiz görev alacak ve birliklerimizin görev aldığı tüm yerlerde de oy namustur diyeceğiz, oylarımıza sahip çıkacağız.
Bir başkadır benim memleketim.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak nice taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak nice taşa.
Yaşasın Mustafa Kemal, yaşasın özgürlük, yaşasın laiklik, yaşasın Cumhuriyet. Lütfen vekillerimizin özel isteği, herkes sahneye gelebilir mi? Bütün Cumhuriyet sevdalılarını sahneye davet ediyoruz. Arkadaşlar, bu bizim Cumhuriyetimiz. Lütfen herkes sahneye gelsin.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. Ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.